Kendim için istediğimi senin için istemezsem Erhan, gerçek manada iman etmiş olmayacağım.
Kendin için istediğini benim için de istiyor musun?
İstiyorum.
Jean-Jacques Rousseau.
Jean-Jacques işte mülkiyet kavramını ele alıyor ve şöyle söylüyor. Diyor ki bir toprak parçasının etrafını çevirerek burası benimdir diye düşünen ve insanları kendisine inanacak kadar saf bulan ilk insan medeni toplumun baş kurucusuydu.
Hazreti Adem'den mi başlıyor?
Hayır canım. Yani şurada başka bir şey ifade ediyor adam. Yani bu toprak parçası benim dediğin anda aslında bencilliğin orada başlıyor. Çünkü sen o toprak parçasında yaşamayı isteyerek dünyaya gelmedin, öyle değil mi? Oranın sahibi de sen değilsin, oranın sahibi Allah.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz. Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu gerçekten beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum kısmına da bu programla ilgili görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Dedikten sonra programımıza başlıyoruz. Hazreti Peygamber'in ve sahabenin hep birlikte mescitte namaz kıldıkları bir sırada bir adam çıka geliyor ve diyor ki şöyle dua ediyor. Allah'ım beni ve Muhammed'i bağışla, bizden başka da kimseyi affetme diyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber namazı bitirince o adama dönerek diyor ki geniş olanı daralttın diyor. Ne demek istiyor abi sizce burada?
Allah'ın sonsuz rahmetini ve affını o duasıyla daralttığını söylemek istiyor.
Bencillik ettiğini söylüyor.
Ya bencillik zaten hani bütün akımlarında en temelinde bulunan bir özellik aslında. İşte narsizm, işte hedonizm, bu tarz akımların aslında alt benliğinde tamamen bencillik yatıyor abi.
Şimdi mesela bencillik ne demek? TDK'da şöyle geçiyor. Bazen ben böyle TDK'da geçiyor diye açıklıyorum ya.
Hı hı.
Ben düşkünlüğü, sadece ben, just me. Başkalarını göz önüne almadan yalnız kendini, kendi çıkarlarını düşünme, kendi benini ve çıkarını, mutlak ilkesini her şeyin önünde tutma olarak geçiyor TDK'da.
Hı hı.
Aynen öyle. Tam bir Amerikalılık yani.
Yani acizliğin dışa yansıması aslında kibirin de bir farklı versiyonu.
Amerikan kültürü.
Kibirin arkadaşı gibi düşünebilir miyiz bencilliği?
Hı hı.
Şimdi buyur.
Velhasılı mesela bak biz virüs sürecindeyiz. Yakup, yani bu virüs sence nasıl yayıldı?
Yani bilmiyorum, Çin'de böyle şeyler var. Yabani hayvanları yemeler memeler, bununla ilgili Çin'in de böyle kısıtlamaları var aslında. Velhasıl bu eleman gidiyor bir yarasayı yiyor.
Deniyor.
Yarasa, bilmiyorum yani, yarasa dişledi diyorlar.
Başka bir şeyden de olabilir gerçi.
İşte de güzel bir tabir.
Ondan sonra velhasıl işte bu kendinde başlayan bir takım sıkıntılardan sonra bir insanlara bulaştırıyor falan filan derken küresel bir salgına sebebiyet veriyor. Yani ben bunun çok böyle bunun üstüne bir sürü daha komplo teorisi üretenler var. İşte virüsün bir aslında silah olarak kullanıldığı, yeni bir düzen oluşturacağı falan filan. Biz buraları imtihanda bu fitneyle karşı karşıya kaldığımızda nasıl bir duruş sergiledik? Türkiye Cumhuriyeti vaka sayısında ilk 10'dayken vefat sayısında nasıl minimumda kalmayı başardı? Bizler bencil insanlar değiliz. Yeri geldi genciyle, orta yaşlısıyla, herkesiyle bir şekilde kendimizden fedakarlık ettik. Belki bu hastalığı geçirsek çok büyük zarara uğramayacaktık ama biz dedik ki bizim atalarımız, bizim ihtiyarlarımız, bizim o saygıya değer büyüklerimize bunun bir zararı, bir vebali dokunmasın. Biz bencillik etmedik. Evimizde kaldık. Mümkün olduğunca kendimizi izole ettik. Tokalaşmadık. Kendimizden fedakarlık ettik. Bencillikten sakındık. Ve biz bununla bu şekilde en az kaybı verecek şekilde mücadele ettik. Bunun bir de devletimiz boyutu var.
Ha, tam oraya girecektim.
Ben başka bir örnek vereceğim. Şimdi nasıl yayıldığına dair, nasıl aslında farkında olmadan da bencillik yapılabilir, buna dair bir örnek vereceğim. Şimdi Türkiye'de yayılma sebebi İstanbul'a yurt dışından gelen bir vatandaşımız. Televizyonlarda bangır bangır bağırılmasına rağmen bu vatandaş bulunduğu yerde dolaşıyor. Kendisine hiçbir şey olmuyor fakat kendi yakınları da vefat ediyor bu virüsten. Sonrasında zaten işte evinizde kalın denmesine rağmen işte iki çeşit maalesef. Belki %90'ımız bu konuda bencillik etmedi. Tüm toplumu düşünerek hareket etti. Fakat o %10'luk kesimin bencilliği, yani vücut gibi ateşin varsa bütün vücuda etki ediyor. Kolun ağrıyorsa bütün vücudun bundan rahatsızlık duyuyor. Yani o %10'luk kesimin yaptığı bencillik bütün ülkeye sebep oldu ve biz 2 ay evlerimizden çıkamadık. Eğer ki onlar da bu uyarılara uymuş olup işte toplu taşımayla bir yere gitmeselerdi ya da evlerinde kalsalardı 14 gün 15 gün bu süreç içerisinde aman ya ne olursa olsun, bana oluyorsa başkasına da olsun. Bunu iyi değil kötü anlamda yaptığı için sadece bizim ülkemizde değil tüm dünyada yayıldı maalesef.
Velhasıl devlet politikası haline gelmiş bir infak kültürümüz var bizim. Bu infak kültürü ne abi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti yazan kolilerle tıbbi malzeme yolluyoruz. O Avrupa Birliği, o medeni Avrupa dediğimiz coğrafya var ya, birbirlerine düşüyorlar. O malzemeyi, İtalya'nın hakkı olan malzemeyi Fransa el koyuyor. Birbirinden çalıyor. Yani bu savaş sebebi abi, zaten İtalya'nın durumu ortada. İtalya şu anda yani bu kadar büyük kayıplar vermenin sorumlularını arar hale gelmiş. Biz bu süreçte kendi canımızın derdine düşmekte kalmadık. İslam coğrafyalarına da bir şekilde o bencillik göstermedik. Yani aman kimin başına ne gelse gelsin biz kendi başımızın çaresine bakalım, hele bir devletimizi hale yola koyalım, buradan nasıl fırsatlı çıkarız demedik. Efsane bir özveri verdik. Bütün mazlum coğrafyalara da bu süre zarfında yardım etmeye çalıştık ve bizim milletimiz verdikçe de elimde olsa da daha çok versem kafasında. Yani Bir porsiyon yemek var.
Yani hasılı
3 kişiyiz. Ben yesem anca doyacağım ama paylaşalım. Paylaşınca bize daha lezzetli geliyor bu yemek.
evet.
Biz aynen öyle.
Bereketleniyor da.
Bununla ilgili mesela insanları deniyorlar bazı videolarda. Sosyal deney yapıyorlar. Bu sosyal deneylerde de aynı şeyler ortaya çıkıyor.
Bu şeylere bakış açımızda bile, hayvanlara karşı bakış açımızda bile bencillik olmadığını gösteriyor yani bizim toplumumuzda.
Aynen.
Bencilliğin yani Kur'an-ı Kerim'de de zaten bencillik bir hastalık olarak nitelendiriliyor ve kötüleniyor.
Aynen.
Biz küresel bir dünyada böyle inlerin ve out'ların olduğu bir şekilde yaşıyoruz artık.
İnsanın
Bazı şeyler in, bazı şeyler out. Hal böyle olunca benim istediğim olsun, gerisi beni ilgilendirmez, neme lazım ya da benim işim olsun da kaptan gemisini kurtarsın ama benim işim olsun mantığıyla bakmamak ve yaşamamak gerekiyor.
bu insanın fıtratında var. Fıtratında var. Kur'an-ı Kerim'de de Me'aric suresinde 19. ayette gerçekten insan bencil ve haris olarak yaratıldı diyor. Yani bizim içerimizdeki o nefis, o bencilliği seviyor.
Ama şöyle bir olay var. Bencillikle ilgili ben bazı bilimsel şeyler söyleyeceğim size. Hayvanlarda da bu var. Diyor ki yapılan araştırmada Güney Kutbu'nda penguenler suya girmeden önce, avlanma mevsimi başında suya girmeden önce suda bekliyorlarmış. Çünkü orada ayılar falan var, kutup ayıları vesaire. Kutup ayıları penguenleri yiyip önce bir karınlarını doyuruyorlarmış. Penguenler o suyun başında beklerken birbirlerini itiyorlarmış. Ki ayılar birilerini yesin de gitsin. Aslan geyik avlıyor. Fazlasını yok. Bir sürü mesela görüyor, bir tane avlıyor. İkinciye dur bunu stok yapayım da ikinciye gideyim demiyor. Fakat insanoğlunda özellikle bu virüs sürecinde oldu. Bir video dolanıyordu hatta, bizi izleyenler muhtemelen hatırlayacaktır. Adam evine gitmiş, nereden baksan yani 20 teneke yağ almış. İşte şeker almış, nereden baksan 50-100 kilo var yani, doldurmuş.
Evet.
Adam evi komple malzemeyle doldurmuş. Bir market yapmış adam evine. Lan ne yiyeceksin o kadar? Bencilliğe bak. Sen onu aldın. Ya o dönem içerisinde kimse çalışmadı. Ya ürün olmasaydı?
Ya
Senin komşun aç kalacaktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim üzerine en çok korktuğum 3 şey var diyor.
Hı.
3 şey helak edici tehlikedir diyor. Kendisine itaat edilen cimrilik. 2. Peşi sıra giden heva ve heves. Abi 3. Her görüş sahibinin kendi fikrini kabul edişi. Üçü de bencillik. Bunları yaptığın anda helak olursun. Ümmetimde en çok korktuğum 3 şey diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir şey söyleyeyim. Bak ne o kadar güzel söylemiş ki. Bu canı bu tende tutan Allah'a yemin ederim ki bir kişi hayır namına kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için istemedikçe iman etmiş olmaz.
ben kendim için istediğim Mustafa için istemiyorsam ben gerçek manada iman etmiş olurum. Kendime dönüp bunu soracağım. Diyeceğim ki kardeşim Ben ne diyeyim, ben de ki Mustafa'yla işte bir iş görüyorum. Mustafa, ben bir şeyden fayda göreceğim. Mustafa'nın da bu işten fayda görmesi de olur diyorum. O zaman
Ama dünya bir yarış yeri bak. Hani tamam her şeyi ben size nasıl isteyebilirim şimdi? Yani bütün bunu sizlerin adına soruyorum, herkesin adına soruyorum. Hani sınıfta, okulda birinci olmak için çalışıyor. Yani hani ama işte
Tamam da bu bencillik değil.
ilimde yarışıyorsun sen yani. Bu ilimde yarışmak.
ben bunu senin için istemiyorum mesela, kusura bakma yani, veya senin için de istemiyorum. Hani okuldaki aynı sınıfta olduğumuzu farz edin. Birinci ben olmalıyım diye düşünüyorum ben mesela.
İşte bu bir Amerikan kültürü. Amerikan kültüründe de şu vardır.
Bu bencillik değildir abi bence. Ben yaptığımın hakkını almak istiyorum.
Sen mesela Amerikan kültürü şudur kanka. Bu Amerikalılar hedefe ulaşmak için her şeyi mübah kılarlar. Ben onu başarmak için gerekirse senin ayağını da kaydırırım. Sen benim için bir basamaksındır. Dersin ki Erhan ve Yakup Cemil benim için bir basamak. Önce Yakup Cemil'in üstüne basacağım. Sonra Erhan'ın üstüne basacağım. Ben yolumda yürüyeceğim. Demek bu bir Amerikan kültürünün sembolüdür.
Ben ondan bahsetmiyorum ki ama.
Mesela diyorum mesela. Yani bu bencillikle Amerikan kültürü.
Şimdi senin bahsettiğin olay da şöyle Mustafa'cığım.
İsmet Özel'in üstünde bir tişört vardır. Amerikalı değilim ve olmayacağım diye ona benzer bir şey yazıyor. Gerçekten Amerikan kültürü bu modern çağdaki enaniyet hastalığının, bu kibir hastalığının, bu bencillik hastalığının merkezidir Amerikan kültürü. Biz kendi İslam kültüründe şifayı bulacağız Allah'ın izniyle. İslam kültürünü, İslam medeniyetini esas alarak hayatımıza bir düzen vereceğiz.
Fakat sen birinci olmak isterken kopya çekersen bu kul hakkıdır, bencilliktir güzel kardeşim.
Tamam.
Fakat çalışıp o sınavdan 100 alırsan bir başkası da 100 alabilirse alır, alamazsa alamaz. Bu kadar basit bunun cevabı. Yani senin bir şeyleri kendin için istemende sakınca yok.
Tabii canım.
Fakat kendin için istediğini, Rabbim ben bu sınıfın en iyisi olayım ama diğer arkadaşlarım da kötü olmasın, onlar da en iyi üniversitelere gidebilsin demende fayda var.
Zaten Allahu Teala çalışanın...
Ben bir tek ben gideyim, bu sınıftaki hiç kimse gidemesin dersen vay haline.
Hı hı. Ya zaten yok, onu kastetmek istemediğimi zaten anlamışsınızdır ikiniz de. Benim dediğim nokta tamamen farklıydı yani. Hani zaten sınavdan mesela bir kişi 100 alıyor veya iki kişi 100 alıyor, üç kişi 100 alıyor. Ben hani çalışırken zaten Allah çalışanın hakkını veriyor. Müslüman da olsa, gavur da olsa, Amerikalı da olsa, işte ne bileyim yani niye dünyanın en iyi futbolcusu en iyi Müslüman değil mesela? Çünkü Allah çalışanın hakkını verdiği için, din, dil, din, ırk gözetmediği için Allah çalışanın hakkını veriyor. Ben buna nazaran bunu söyledim.
Ya şöyle, herkesin nasibi ayrı. Bizim Onurcan diye bir arkadaşım var benim. Onun bir lafı vardı. O kalbini kararttı, o yüzden ona olmadı diye. Ya kalbini karartmayacağım. İstediğin şeyi mümin kardeşin içinde isteyeceksin. Yani hayırda yarışacaksın, kalbini temiz tutacaksın. O zaman Allah sana nasibinde olan o birincilikleri de verir kardeşim. Niye? Allah kalplere bakar yani.
Türkçe'de Bir söz var abi. Bir olaya seyirci kalmak. Müslüman dediğin insan sadece kendini düşünüp bir olaya seyirci kalmaz. Misal, bana dokunmayan yılan bin yaşasın demek bencilliktir. Şimdi ben burada Yakup'un suratına bardağı fırlattım ya da Yakup'un zararına olacak cümleler kurdum. Alttan alttan. Bu yayın bitti. Senin şunu yapman gerekir. Beni kenara çekip Erhan böyle yapman doğru değil güzel kardeşim demen gerekir.
Zaten hep diyoruz ya Müslümanlar, ben hep diyorum yani Müslümanlar cemaattir, Müslümanlar topluluktur ve topluluk içerisinde yaşarken ben merkezcilik diye bir şey söz konusu olamaz.
Fakat
Ben niye bu kadar bu <laughs> mevzuya düşüyorum? Çünkü gerçekten müminler bir arada oldukları süre zarfında güçlü olacak. Hani diyoruz ya şu kalemi şöyleyken kırarsın kolayca ama yanına şunu koyarsan, şu kalemi koyarsan bunu kırmak zorlaşır değil mi?
Belki de kıramazsın.
Yani velhasıl yani biz cemaatiz, biz bir topluluğuz. Müslümanlar topluluktur. Müslümanlar her koyun kendi bacağından asılmaz. Ben bunu çok söylüyorum çünkü ben bunu bir trende bir hacı amcadan duydum. Onları Yahudi sözüdür, her koyun kendi bacağından asılmaz dedi bana.
daha önce anlattım.
Evet. Ama ya abi irfana bak ya, ben bayılıyorum ya. Ben buna rastladığım için kendimi çok şanslı addediyorum. O amca bana bunu diyor, ben hayatımın dersi ya. Ben mümin kardeşimin derdiyle dertlenmiyorsam ben gerçekten iman etmiş olmazın çok güzel bir açıklamasıydı. Ben hayatıma tatbikiydi yani. Ha, gıpta etmeye de şöyle belki ele alabilirsin. Hani dedin ya birinci olmak istiyorum. Belki birinciliğe oynayan birisi var, çok iyi dersleri var. Ona haset etmek yerine gıptayla bakıp Allah inşallah bana da bunu nasip eder.
Şimdi haset şöyle bir şey. Bende var onda olmasın. Olmasın abi. Bende varsa onun olmasın. Sadece bende olsun. Onda varsa ya onda var bende niye yok? Bu haset etmek.
Bende yoksa onda da olmasın
Tabii bende yoksa onda da olmasın. Niye oluyor abi? Benden ne üstünlüğü var?
Onun bende aynen.
Kim ki bu?
diyor ki.
Sıfata bak diyor.
Hasetçi. Bir de gıptayla bakmak var.
Yani sen bir de gıptayla bakmak var.
Bir de
Bak gıptayla bakmak da şöyle.
O çok güzel bir şey bak.
Rabbim bu çocuğu ne güzel yaratmışsın.
ne güzel saçları var.
Hay maşallah saçlara bak. Bende yok inşallah bende de olur.
İnşallah Erhan, İnşallah.
Bu yaştan sonra saç çıkar.
İnşallah.
Rabbim ne güzel saçları var. Ya da Rabbim bu çocuk ne çalışkan bir çocuk. Onun çalışkanlığını bana da ihsan et. Ya bu ne güzel para kazanıyor. Rabbim ben de kazanayım gibi gibi gibi
<laughs>
<laughs> Geçen <laughs> neyse arkadaşlar öğrenciyim, altını çiziyorum.
gibi gibi anlatabiliriz.
Öğrenci.
Böyle tam şurada digergamlığı zaten Yakup söyledi ama bir de açıklaması çıksın.
Digergamlık.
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 Diğer gamlık
Digergamlık.
Söyleyişi de çok güzel. Ve haset dediğimiz olay var.
yumuşak G ile.
Haset de zaten bencilliğin Farklı bir versiyonu.
Abi o zaman şöyle bir sonuç cümlesi babında bir şey söyleyebilir miyim? Müsaaden var mı?
Estağfurullah elzem.
Moderatör Bey Bey.
Tabii.
Kıblesini batıya çevirmiş olan bazı insanlar var. Medeniyet medeniyet diye inim inim inleyen medeniyeti görmüşlerdir bu koronavirüs sürecinde nasıl birbirini yediğini o medeni dediklerinin. O stokçuları, o bir çocuğuna bir paket bez alamadığı için ağlayan anneyi görmüşlerdir. Bir de İslam coğrafyasındaki milletlerin nasıl infak kültürüyle bir araya geldiklerini görmüşlerdir.
Çok güzel bir şey geldi aklıma program biterken. Çok üzgünüm.
Efendim.
Biraz daha vakit alacağım o yüzden. Abi George Floyd. Bencilliğin bambaşka bir örneğine geleceğim şimdi. Sen beyazsın, ben siyahım, sen kendini üstün görüyorsun. Bencillik. Çünkü sen kendini benden çok daha üstün görüyorsun.
Tabii canım.
Hz. Muhammed ne diyor? Siyah olanın beyaza, beyaz olanın siyaha üstünlüğü yoktur diyor. Ama sen ona rağmen, gerçi onlar çok bilmiyor Hz. Muhammed'i de, ona rağmen işte kendini ondan üstün görüyor ve ya ne demek ayağının altında adamı ezmek ya?
Şimdi bu zaten yani onunla patlak veren olaylar aslında öncesinden beri devam eden bir süreç. Sadece orada değil, Afrika'da insanları sömürüyorlar elmas için. Neden? Kendi ülkelerindeki vatandaşlar daha rahat edebilsin diye. İşte Tunus, Cezayir, Libya gibi ülkeler, Suriye gibi ülkelerde iç savaş çıkartıyorlar. Neden? Oradaki petrol kuyularını ele geçirip kendi vatandaşlarının ve kendilerinin daha rahat bir yaşam sürebilmeleri için. Yani bencilliğin ana noktası baktığınız zaman toplumsal da olabiliyor. Toplumsal olan şeylerle beraber bireye iniyor. Yani toplumdan bireye iniyor ve birey toplumun yönlendirmesiyle bir siyah adamı öldürebiliyor bir polis.
Ve başladığım şeyi toplayabilir miyim?
Evet tabii ki bir topla da.
Dedim yani bizim devlet politikamız infakken Batı'nın devlet politikası sömürgeydi. Onu mu oraya mı yönelmek istiyorlar? O medeniyet adı altında güya kendilerini gösteren o Avrupa Birliği ve Batı medeniyetine mi? Yoksa infak ile birbirine yardım etmeyi esas alan öz benliğimiz olan İslam medeniyetine mi? Kendilerini yeniden kıblelerini Kabe'ye çevirmeye davet ediyorum. Selam ve sevgilerimi iletiyorum bütün arkadaşlarımıza.
Ey Trump.
<laughs>
Sevgili arkadaşlar, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza lütfen abone olmayı, videomuzu gerçekten beğendiyseniz, bunu söylüyorum, gerçekten beğendiyseniz o beğen butonuna basmayı ve yorum kısmına da bu programla ilgili görüşlerinizi yazmayı unutmayın ve bizi lütfen Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Instagram'dan ve Twitter'dan takip edin. Geçen Erhan bir çekiliş yaptı. İlerleyen günlerde tekrar bir çekiliş olabilir. Onların dışında da Instagram sayfamızda da çok güzel şeyler paylaşıyoruz. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. Sağ olun, var olun.
Şu saatteki 1453'ü takip eden abi, sen de adamsın.
Allah'a emanet olun.